İl Başkanım, Feke Belediye Başkanımız, Erbakan Vakfı Adana Kurucu Başkanımız, değerli teşkilat mensuplarımız, basın mensuplarının değerli temsilcileri ve basın mensuplarımız, Adana İl Başkanlığımızın düzenlemiş olduğu basınla tanışma ve devir teslim törenine hoş geldiniz. Şimdilik e, hepinize çok teşekkür ederim. Müsaadenizle oturarak konuşmama devam etmek istiyorum. Basın açıklamamızı bu şekilde yapacağız. Teşekkür ederim. Bir çiçekle bahar olmaz ama her bahar bir çiçekle başlar. Merhum Genel Başkanımız, Adanalı hemşehrimiz Profesör Doktor Necmettin Erbakan, son dönem Türk siyasi tarihine damga vurmuş, bundan on, yirmi, otuz, kırk yıl önce ne demişse bugün aynen ortaya çıktığını gördüğümüz bilge bir liderdi. O büyük liderin çizdiği ilkeler doğrultusunda evladı Doktor Fatih Erbakan izinde siyaset anlayışımızı sürdürüyoruz. Adana tarih boyunca Türkiye'nin en önemli şehirlerinden biri olmuştur. Hem ekonomik hem de kültürel anlamda zengin bir geçmişe sahip olan bu şehir, ülkemizin geleceğine de önemli bir rol oynama, oynamaya devam etmektedir. Bugün burada YENİDEN Refah Partisi'nin Adana İl Teşkilatı'nın yeni bir dönem döneme adım attığı anlamlı günü kutlamak için bir araya gelmiş bulunmaktayız. Bu toplantıda genel merkezimiz tarafından yeni bir il başkanı olarak atanmış olmamın gururunu ve sorumluluğunu taşımaktayım. Bu önemli günde öncelikle partimize bugüne kadar hizmet etmiş ve katkı sunmuş olan değerli dava arkadaşlarıma teşekkür etmek istiyorum. Milli görüş ve adil düzen anlayışının kurucusu, öncüsü merhum Başbakan Profesör Doktor Necmettin Erbakan izinden yürüyerek siyaset yapmanın haklı gururunu yaşıyoruz. Erbakan Hoca'nın dava ehline, hizmet ehline, sadakat ehline sözleri bizim için bir ilham kaynağı olmuştur. Onun vizyonu ve ilkeleri bizlere siyasetin nedenli önemli olduğunu ve halka hizmetin asıl gaye olduğunu hatırlatmaktadır. Bu bağlamda YENİDEN Refah Partisi'nin Genel Başkanı Doktor Fatih Erbakan da şu sözlerini hatırlatmak isterim. Bizim siyaset anlayışımız insan odaklı, adil ve hakça bir dünya kurma gayretidir. Bu sözler partimizin misyonunu ve vizyonunu açıkça ifade etmektedir.
Bizler halkın sesi olmayı ve onların sorunlarına çözüm üretmeyi kendimize görev edinmiş bulunmaktayız. Adana, Türkiye'nin en büyük ve en dinamik şehirlerinden biridir. Ancak iktidarların Adana'ya yeterli şekilde destek vermemesi ve yatırım yapmaması nedeniyle başta demografik sorunlar ve işsizlik olmak üzere birçok sorunla karşı karşıyadır. Bizler Yeniden Refah Partisi olarak Adana'nın sorunlarını ve ihtiyaçlarını dikkate alarak çözüm odaklı bir siyaset anlayışı benimseyeceğiz. Şehrimizin ekonomik kalkınması, istihdamın artması ve sosyal hizmetlerin, sportif faaliyetlerin geliştirmesi için çalışacağız. Ayrıca Adana'nın kültürel mirasını koruyarak ve şehrin dokusunu güçlendirerek projeleri hayata geçireceğiz. Bu toplantıda bir devir teslim töreni de gerçekleştireceğiz. Bu tören, geçmişte elde edilen başarıları anma ve yeni döneme başlangıç yapma fırsatı sunacak. Önceki dönem il başkanlarımıza, benden önceki il başkanımız Sayın Selahattin Baysal'a, il ve ilçe yönetimlerimize, partimize yaptığı hizmetlerden dolayı şükranlarımızı sunuyoruz. Onların gayretleriyle elde edilen başarıları daha da ileriye taşımak için elimizden geleni yapacağımıza, yapacağımızı taahhüt ediyoruz. Yeniden Refah Partisi olarak Adana'da bundan önce olduğu gibi şimdi de güçlü bir teşkilatlanma ve etkin bir çalışma sergilemeyi hedefliyoruz. Bu hedeflerimize ulaşmak için tüm Adanalılara çağrıda bulunuyoruz. Hemşerilerimizin hem partimize üye olmalarını hem de il ve ilçe yönetimlerinde yer almak için müracaat etmelerini istiyoruz. Şehrimizin ve halkımızın ihtiyaçlarını anlamak ve çözümler üretmek için hep birlikte aktif bir şekilde çalışmayı istiyoruz. Yeniden Refah Partisi olarak Adana'mıza daha fazla katkı sağlamak için kararlı bir şekilde çalışmaya devam edeceğiz. Ben de şahsım adına yeni dönemde partimizin daha ileriye gitmesi için kararlılıkla çalışacağımın taahhütünü veriyorum. Bizler için tek hedef de tek yol da iktidardır. Partimizi Türkiye'nin birinci partisi yapmak, Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan da Cumhurbaşkanlığına taşımaktır. Son olarak bu toplantıya katılan tüm, tüm basın mensuplarına ve davetlere teşekkür etmek istiyorum. Sizlerin desteği olmadan halkımıza ulaşmamız ve onların sesi olmamız mümkün olmazdı. Sizlerle birlikte Adana'nın ve ülkemizin geleceği için önemli adımlar atacağımıza inanıyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Sorusu olan e, arkadaşlarımızın sorularını alabiliriz. Çok teşekkür ederim.
Ben sorayım mı? Adana Türk Gazetesi Fatma Kara.
Mikrofon. Başkanım mikrofon alabilir miyiz? Ön tarafa.
Sizi, sizi tanıyabilir miyiz? Nerede doğdunuz, neler okudunuz?
Evet, ismim Özkut Özdemir.
bin dokuz yüz yetmiş yedi Malatya doğumluyum. Ee, bir kamu kuruluşunda teknik personel işçi statüsünde çalışmaktayım. Adana'mıza iki bin beş yılından beri burada görev yapmaktayım. Teşkilatımız kurulduğundan beri Sarıçam ilçemizden başlayarak Adana İl Yönetimi Feke Kurucu İlçe Başkanlığı, Genel Merkez Yurtdışı Vatandaşlar Başkan Yardımcılığı görevlerinde bulunarak en son Selahattin Başkanımızdan sonra il başkanlığı atandım. Ee, İnşallah bu görevde de devam edip e, güzel işlere imza atacağız.
Öğretmenlik de yaptığım için hangi okulları bitirdiniz? Malatya'da mı, Adana'da mı?
Mersin Üniversitesi Elektronik Haberleşme Teknolojisi, e, Malatya İnönü Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi Uzaktan Eğitim.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sayın Başkanım, benim bir, size bir sorum var.
Buyurun.
Hüseyin Yetiş, Yetiş Haberci Gazetesi. Yok, gerek yok. Sayın Başkanım, öncelikle hayırlı olsun, tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, ben de köken olarak Malatyalıyım, onu da söylemek isterim. İfadem şu Sayın Başkanım, e, Adana Şakirpaşa Havalimanı'nın e, Çukurova Havalimanı'ndan e, yani taşınması sonrası kaldırılacağı ifade ediliyor. Ve Adanalı bu, Adanalı bu yönden bir kampanya başlatmış durumda. Adana'nın değeri olan, mesela birçok değerlerin hepsi il dışına taşınması ve mesela altıncı Bölge Müdürlüğü, Devlet Su İşleri, yani birçok şeyler var, kurumlar taşınıyor. Buna ilişkin bir şeyiniz var mı? Müeyyidiniz olacak mı ya da bir şeyiniz olacak mı? Şakirpaşa Havalimanı'nın Adana'da kalması ile ilişkin bir çalışmanız olacak mı Sayın Başkan?
Teşekkür ederim. Şimdi e, biz e, burada biliyorsunuz basınla tanışma ve bir devir teslim töreni için e, bir araya geldik.
Tabii ki efendim. Tabii ki.
E, bu tür konular e, kurumlarımızı, resmi kurumlarımızı ilgilendiren e, ve halkımızı ilgilendiren problemler.
Evet.
Bunlarla ilgili biz e, basınla alakalı hem danışmanımız hem de bizim e, kendi parti içerisindeki görevli arkadaşlarımızla sizleri e, bu konular için ayrıca davet edip il binamızda çeşitli basın toplantılarıyla bunları halkımıza fikirlerimizi, genel başkanımızın ve partimizin de e, bize e, yön göstermesiyle inşallah e, sizlere e, bu yönde bilgiler aktaracağız.
Tabii ki.
Tabi bu tür konular çok teknik. Önce bunları araştırmak lazım. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Bu sorularınızın cevabını bizzat e, il binamıza gelirseniz hem beraber bir mütalaa yaparız, hem bu konularla ilgili bir e, bilgi alışverişinde bulunuruz.
Elbette Sayın Başkan.
E, İnşallah beraber özel röportajlar da yapabiliriz.
Açıklamanız da vardı. Adana'nın da mesela az önce açıklamanızı söylediğiniz için ben bu soruyu sorma gereği duydum. Adana'nın değerlerine yeterince sahip çıkmayan iktidardan bahsettiniz. Ben o yüzden sorma gereği duydum Sayın Başkan.
Teşekkürler, teşekkürler, sağ olun. Tabii ki biz bunların e, takibindeyiz, takipçisi olacağız. Ama e, konu e, bugün devir teslim ve e, basınla tanışma olduğu için bu ilk günümüzde inşallah bu e, işlere girmeyelim.
Elbette efendim.
Daha sonra sizlerle basın toplantısı düzenleyip bu konularla alakalı Yeniden Refah Partisi ne kadar ilgili ve alakalı olduğunu göreceksiniz inşallah.
Teşekkür.
Sayın Başkan, bu konu uzun zamandan beri gündemde.
Arkadaşlar arka taraf görünmüyor ama.
Sizin bu konuda hazırlığınız olmadı mı?
Başkanım, e, dediğim gibi e, ben e, Yeniden Refah Partisi'nin Adana İl Başkanıyım.
Mikrofonu verebilir.
Bir gün önce. Bu, bu e, soruya isterseniz Selahattin Bey cevap versin. Buyurun. Bir mikrofon, bir mikrofon alalım.
Bir önceki il başkanı olarak <clears throat> bu konulara ben vakıfım. E, defalarca hem basın toplantısı düzenlendi, hem tüm e, radyo ve televizyon konuşmalarımızda dile getirdik. E, hem de gerekli girişimlerde bulunduk ama biz sadece söylem e, noktasında olduğumuz için elimizde düzeltme imkanımız olmadığı için bir şey yapamadık. Yoksa sürekli iktidara da e, bu beyanı belirttik. Hem o bahsettiğiniz Mersin'e taşınan karayollarının altıncı Bölge Müdürlüğü ile ilgili hem e, diğer değerlerimizle ilgili Adana'dan bir bir uçup gittiğini, Adana'nın sahipsiz olduğunu defalarca vurguladık. Ama bildiğiniz gibi muhalefette olduğumuz için, mecliste söz hakkımız olmadığı için sesimiz az çıkmakta. İnşallah sizlerin daha büyük desteğiyle sesimiz daha gür çıkacak ve kendi ellerimizle Adana'nın elinden giden değerlerini yeniden iade edeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim başkanım.
Efendim öncelikle hayırlı olsun. Allah utandırmasın.
Teşekkürler. Sağ olun.
Adanos Gazetesi ve A D N Haber nokta com imtiyaz sahibi Dursun Dağtekin ben.
Hoş geldiniz.
Ee, şimdi Adana içerisinde, yani Türkiye genelde görüşmek, konuşmak istemiyorum ben bunu. Ben kendi memleketimden baz alarak devam etmek istiyorum. Bir belediye başkanımız var. Yani uzun aradan sonra. Diyebilir miyiz başkanım? Milliyetçi e, seçmen, milliyetçi e, taban seçmen yer değiştirdi.
Adanos.
Bir e, yeniden refaha e, teveccüh var bu meyanda. E, AK Parti'nin alt tabandaki oyları mı geldi size, yoksa her e, kesimden e, oy aldınız mı?
Adana Haber'den şöyle.
Bunun bir seçimden sonra analizini yapabildiniz mi? Dönüp bu analizi eğer yaptıysanız e, nasıl bir faaliyet içerisinde bulunacaksınız önümüzdeki seçime kadar? Vatandaşa nasıl e, dokunacaksınız? Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. <clears throat> Evet, e, Genel Başkanımızın e, bu siyasi söylemleri ve aldığı kararlar bizim buradaki Türkiye'nin üçüncü partisi olmamızla ilgili çok önemli bir husustu. E, ondan sonra hani bahsettiğiniz e, bizim bu e, milli görüş tabanımız var biliyorsunuz. Şu anda üç partinin tabanında onların oylarını aldığımıza inanıyoruz. E, ve bu seçimde bizim adaylarımızın da etkili olduğuna inanıyoruz. E, şöyle bakabiliriz aslında. E, Türkiye genelindeki e, bütün seçmenlerden hemen hemen hepsinden e, oy aldık ama oranını bilemiyoruz. Tabii bunu e, Burada e, deklare edemeyiz. Ama Türkiye tabanla yayılmış seçmenin hemen hemen hepsinden oy aldık diyebiliriz.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İleriki dönemde çalışma sisteminiz ne olacak? Sadece milliyetçi muhafazakar seçmene mi yoksa herkese mi?
Şöyle, e, e, biz milli görüş siyaseti gidiyoruz. Milli görüş ne demek? Başında milli kelimesi var. Bu milli görüş, e, siz milli görüşü nerede bulursunuz? Önce onun bir tanımını yapayım. Aselsan'ın çimentosunda bulabilirsiniz. Ağır sanayi hamlesindeki yetmişli yıllarda iki yüz tane açılan fabrikanın tüten bacalarında, bugünkü insansız hava araçlarının beyninde, sınır ötesinde operasyon yapan tankların paletlerinde, Kıbrıs'ta yapılan bin dokuz yüz yetmiş dörtteki harekatımızda şehit kanıyla sulanıp alınan topraklarda milli görüşü bulabilirsiniz. Milli Görüş hareketi şöyledir. Rahmetli Erbakan hocamıza gen-, zamanın Genelkurmay Başkanı Kıbrıs Harekatı'nda şunu soruyor. Sayın Başbakanım diyor, bu kararı aldınız ama diyor, biz diyor orduyu kışladan çıkardığımız anda bize diyor NATO ya da Amerika yapmayın bu işi geri dönün dediğimizde ordunun morali bozulur diyor.
Gözden çekiyor ya. Gözden çekiyor. Gözden müdürü çekiyor.
Rahmetli Doktor Profesör Doktor Erbakan hocamız şu cevap veriyor. Paşam paşam biz milli görüşçüyüz. Bizim kılıcımız kınında çıktığında işini bitirmeden kınına girmez diyor. Biz bu siyaseti gideceğiz inşallah. Allah nasip ederse Adana'mızda milli görüş siyasetinin milli kelimesiyle ne kadar etkili olduğunu, kucaklayıcı olduğunu, bu vatan topraklarında ne tür hizmetleri yapacağınızı önce Adana'mızda ülkemizde göreceksiniz inşallah. Ben teşekkür ederim.
Başka var mı arkadaşlar? Başkanım teşekkür ederim.
Sayın, Sayın Başkan, bir, bir sorum.
Çok teşekkür ederim. Evet, milli görüş biliyorsunuz bizim ülkemizin aslında e, tabanı.
Azmi Bey'e de söz verin.
Allah razı olsun.
Sayın Başkan, Adana Habernet'ten Azmi Ertan.
Buyurun.
Ee, öncelikle hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Başarılar dilerim.
Sağ olun.
Ee, Adana Büyükşehir Belediyesi'nin icraatlarını, özellikle sinekle mücadele konusunda, yol konusundaki çalışmalarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu konuda eleştirileriniz var mı?
Başkanım, şöyle biz kendi belediyemizin icraatlarını konuşalım bence. Çünkü biz bu toplantıda dediğim gibi e, belediyelerimizin, siyasi partilerin, yerel yönetimlerin ve e, hükümetin e, bir e, yaptığı iş ve işlemlerle ilgili bir toplantı yapmıyoruz. Burada genel olarak devir teslim töreni ve tanışma, genel siyasi bilgiler. Bunları inşallah sizi de bekliyorum. Mutlaka gelin bir röportaj yapalım. Bu konuyla ilgili sizlere bütün beklentilerimizi, yapmamız gereken, yapmamız gerekecek belediyemizdeki bütün iş ve işlemleri ve daha öncesinde Feke Belediye Başkanımız burada biliyorsunuz. Feke Belediye Başkanımızla beraber Adana'mızdan başlayarak e, Türkiye'de belediye hizmetlerinin nasıl olacağını, ahlaklı belediyeciliğin nasıl olacağını inşallah göstereceğiz. Basın mensuplarımız da Feke Belediye'mizi iyi takip etsinler inşallah. İcraatlarımızı tek tek göreceksiniz inşallah. Çok teşekkür ederim.
Sayın Başkanım, basın toplantısı, basında tanışma da o zaman e, arkadaşlarımız mikrofon versin, her gazeteci, her meslektaşımız kendini tanıtarak siz de onları tanıtmış olun.
Buyurun. Tabii ki de olur, memnun olurum. Buyurun.
Kerem Demiral, Business Life dergisi ve Business Life T V Genel Yayın Yönetmeni.
Memnun oldum.
Öncelikle hoş geldiniz. Meryem İnan, Birlikte Haber Gazetesi.
Merhabalar, Nurşin Ban, Anadolu Ajansı.
Hoş geldiniz.
Herkes beni tanısın. Teşekkür ederim. Adana Türk Gazetesi Fatma Kay.
Hanımefendi, hanımefendi.
Çukurova Barış Gazetesi Edibe Günler. Yalnız benim size bir sorum olacak.
Yalnız sesi alamıyoruz başkanım.
Çukurova Barış Gazetesi Edibe Günler. Yalnız benim size bir sorum olacak.
Buyurun.
Siz dediniz ki hani sonra görüşelim bu Adana'nın sorunlarını falan dediniz.
Ha.
Ama biz sizden bazı şeyler bekliyoruz. Çünkü biz belediyeler olarak, yani belediye şeyi olarak Adana'nın bazı sorunlarından çok şikayetçiyiz. Özellikle trafik, kentsel dönüşüm ve yollardan ve sineklerle mücadele ediyoruz ve biz bundan çok, biz bunu Zeydan Karalar Bey'e de bildiriyoruz ama maalesef yetersiz çalışmalar görüyoruz. Kendisiyle de görüşüyorum zaten. Sizlerden de bir şeyler bekliyoruz. Aslında il başkanı olmanız tamam, belediye başkanı değilsiniz ama en azından bir öneride bulunabilir ve insanlara yol gösterebilirsiniz düşünce çapında.
Evet. Ee,
Bir de Şakir Paşa Havaalanı'na ilgili dediniz demin. Ben şöyle söyleyeyim, sizlerden de destek bekliyoruz. Şöyle düşünüyorum ben, kendi adımla düşünüyorum. İktidara yakınlığınız olarak gördüğüm için sizi sözlerinizin daha geçerli olacağınıza inanıyorum. Teşekkürler.
teşekkürler, sağ olun. Ee, şöyle hemen ben belediye ile ilgili çalışmalarla ilgili bir cevap verebilirim buna. Ee, ilk atayacağımız e, birimlerden biri Mahalli İdareler Başkanlığımız olacak. Mahalli İdareler Başkanlığımız belediyeler ve e, belediye meclislerinde bulunacaklar, görevlendirilecekler. Orada sorunlarımızı en üst düzeyde dile getirecekler. Bunu e, belediye meclis üyelerimizle birlikte yapacağız. Biliyorsunuz belediye başkanımızın haricinde altı tane de belediye meclis üyemiz var. E, bunlar hem kendi meclislerinde hem Büyükşehir Meclisi'nde bunları dile getireceklerdir. E, bunları duyduğunuzda inşallah bize teşekkür edeceksiniz. Orada güzel bir muhalefet yapacağız inşallah.
Güzel şeyler bekliyoruz. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Saygılar.
Sağ olun. Teşekkürler. Buyurun.
Buradan başlıyorum. Adana Gazetesi.
Adanos Gazetesi ve A D N Haber nokta com Dursun Dağ.
Memnun oldum.
Mikrofon açık değil.
Mikrofon açık değil galiba.
Çukurova Press Gazetesi'nden Şeyda Turaçlar.
Memnun oldum. Teşekkürler.
Çukurova'dan Haber Gazetesi Dilber Demirel.
Memnun oldum.
Kamil Yalçın Göl. Şimdi şöyle bir şey aslında sormayacaktım da e, bir soru sormadan da olmadı.
Tabii buyurun.
Şeytan dürtüyor. Şimdi Adana'da e, klasik bir siyasi şey var, profil var bakıldığı zaman. Yani parti denildiği zaman sadece siyaset. Yani siyaset üzerine, ama bir de bir gerçek var ülkemizde. Türkiye spor ülkesi. Adana'da sporda yatıp kalkan bir şehir bakıldığı zaman. Futbol ve diğer branşlar. Siyasetle spor iç içe. Hepimizin takip ettiği gibi Türkiye'de konuşulan iki şey en önemli iki unsur. Ama ben görüyorum ki ne Adana milletvekilleri e, ve il başkanları sporla ilgili yani belki bir iki tane böyle hani bozuk saat misali açıklama geliyor veya gündemle ilgili geliyor. Çok önemli gündemler oluyor, çok önemli başarılar elde ediliyor. Ama ben hiç ne bunları sahiplenme, ne gündeme getirme, ne bununla ilgili bir basın bülteni. Ancak klasik e, siyaset yapılıyor. Filan e, basın bülteni, filan şekilde. Yani sporunla ilgili herhangi bir açıklama gelmiyor. İçimizden dünya şampiyonu çıkıyor Adana'dan, değer çıkıyor. Bunu sahiplenme, böyle bir toplantıda davet edip onore etme. Türkiye şampiyonu olan takımlarımız var. E, kimsenin haberi yok. Yani sizler il başkanları olarak bunları e, bizim huzurumuza getirip onore etmeniz lazım ki kamuoyu da buradan e, bunları görmesi lazım. Belediye başkanımız da burada dinliyor. Ama maalesef Adana'da bunlar yok. Yani varsa yoksa siyaset, işte bakıyoruz havalimanı, havalimanı. Ya sanki havalimanı Adana'da olsa Adana başı göğe erecek. Yani her şeyimiz bitti, bir boncuğumuz eksikti hesabı. Yani bir sürü sorunlar var. Türkiye'nin en pahalı dolmuşu Adana'da yirmi beş lira. yirmi lira olan dolmuş yok Türkiye'de. En pahalı dolmuş Adana'da yirmi beş lira, düşünün. Bayramdan sonra yürürlüğe girecek. Vali Bey açıklama yaptı. Klimalar çalışıyor. Çalışmayan klimalar yirmi dört saat çalışıyor. Göz boyama var. Bayramdan sonra otomatikman yirmi beş lira. Yani yirmi beş lira Türkiye'de çok büyük rakam ama ben bakıyorum hiçbir il başkanı, zaten Cumhuriyet Halk Partisi'nin böyle bir açıklama yapması düşünülemez. Ama onun dışındaki il başkanlıkları böyle bir açıklama yapmıyor. Herkesin tuzu kuru. Yani yirmi beş, yirmi beşte geniş elli lira. Çok büyük rakam. İstanbul, Ankara, Kayseri, Urfa her yerde on altı lira, on yedi lira. Adana'da yirmi beş lira. Düşünün ya. Rakama bakın ya. Yani havalimanından daha ciddi sorunlarımız var.
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Basın açıklamamızda sportif faaliyetlerimizi destekleyeceğimizi deklare ettik. Ee, biz bunu takip edeceğiz. Oluşturacağımız il başkanı, direkt il başkanına bağlı bir sportif hizmetler komisyonumuz olacak. Bu komisyonla ilgili çalışmalarımız özellikle e, sizinle paylaşacağız. Evet, biz de burada yapılmamız, yapmamız gereken ne varsa, üstümüze ne düşüyorsa, bakın bunu burada bir il başkanı olarak söylemiyorum ben. Gerçekten Adanalı hem Adanalı hemşerilerimize hizmet etmek adına ne gerekiyorsa yapacağız. Bir ödüllendirme gerekiyorsa şu faaliyetin aynısını yapıp o ödüllendirmeyi de yapacağız inşallah. Takipte kalın, inşallah bizi de arayıp teşekkür edersiniz. Sağ olun.
Sayın Başkanım, öncelikle tebrik ediyorum ben. Ee, Hüseyin Yetiş, Yetiş Haberci Gazetesi.
Teşekkür ederim.
Ee, tekrar tebrik ediyorum Sayın Başkanım.
Sağ olun.
Partimizin ilk kurulduğu günden bugüne kadar çalışmanızı takip eden Sayın Başkanım çok iyi bilirler. İlçe başkanlarımız, Sayın Baş, Belediye Başkanımız bilirler. Takip eden bir kardeşinizim. Ee, aynı zamanda ben karate antrenörü, usta öğretmenim. Arz ediyorum efendim. Hep tekrar hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Memnun oldum. Sağ olun.
Toros Gazetesi Atilla Arat. Demin şeyi söylemiştiniz başkanım, bir kurumda tekniker olarak sorumluluk görev alanınız.
Evet, he? E, tek teknisyen görevliyim. Evet.
Teknisyensiniz. Bu kurumdaki, yani şu andaki mevcut il başkanlığınızı etkilemesin.
Yok, hayır. Siyasi partiler kanununda işçi statüsünde e, siyasi partilerde ve derneklerde görev alabilir.
Ben siyasi parti olarak söylemedim. Çünkü muhalif iktidar partisi üçüncü parti olduğunuzdan dolayı kendilerini size rakip görüyorlar.
Evet.
Görevden alınmanızdan dolayı söylüyorum.
Öyle bir şey olmaz.
Kılıç kınından çıkmıştır. Biz milli görüşçüyüz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah'ın izniyle e, biz bu işe çıktık.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bu işten sonra ne olursa olsun devam edeceğiz. Tanıtım alabilirsiniz.
Öncelikle hayırlı olsun başkanım yeni göreviniz.
Teşekkürler, sağ olun.
Ben İsmet Tanrı, Çukurova Metropol Gazetesi.
Memnun oldum. Teşekkürler, sağ olun.
İlke Haber Ajansı foto muhabiri Ömer Necmettin Kapıkaya. Memnun oldum. Hayırlı uğurlu olsun başkanım.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Başkanım hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Ee, İlke Haber Ajansı Adana ve Bölge Müdürü Yusuf Özbay.
Memnun oldum.
Ee, sizden önceki başkanımızla biz sık sık bir araya geliyorduk. Hem Adana gündemi hem sorunlarını konuşuyorduk. İnşallah kapınız yine açık kalmaya devam eder diye temenni ediyorum.
İnşallah. Kapımız açık, her zaman bekleriz. Bütün basın mensupları arkadaşlar.
Sağ olun.
Senin işini bitir geliriz.
Günaydın Adana Gazetesi Haydar Şengül. Hayırlı olsun diyorum. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sayın Başkanım hayırlı olsun. Günaydın Adana Gazetesi İbrahim Akyol. Bir kısa sorum olacaktı.
Buyurun.
Millilik üzerinde büyük bir gururla bir açıklama yaptınız. Bir tanımlama ortaya koydunuz.
Evet.
Aynı gururla, aynı millilik üzerinde, millilik üzerine A K P'nin de böyle açıklaması var. Bu, bu e,
Bu şekilde bir tanımlaması var.
Evet.
Aranızdaki fark nasıl olacak? Onu ortaya koyabilir misiniz?
Saat üçte toplantı.
Biz e, biz dediğim gibi e, klasik siyaset yöntemlerinden uzak milli görüş siyaseti gidiyoruz. E, genel başkanımızın e, siyasi ataklarından e, milli görüş siyasetinin nasıl olduğunu az çok önümüzdeki iki seçimde dönemde gördük.
Tamam. Sen, sen, senin işin kaçta bitiyor?
E, biz burada genel başkanımızla genel merkezimizin bize sunduğu ya da önümüze açtığı siyasi yoldan yürüyoruz. İnşallah bu klasik siyaset yöntemlerinden uzak e, bir siyaset gideceğiz. Teşekkür ederim.
Sen o zaman gecikmeli gideceksin.
Zeki Kızılkaya, Çukurova Merhaba Gazetesi. Hayırlı olsun.
Sen bizi bırak git o zaman.
Hoş geldiniz. Teşekkürler.
Yani sen ya sen saat iki gibi
Sevgili başkanım, hayırlı olsun öncelikle.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
sen bizi bırak, oradan da tekrar hastaneye gel.
Mustafa Boz, Anadolu Gazeteci ve Spor Yazarı Derneği Adana Şube Başkanı.
Hoş geldiniz. Sağ olun.
Artı sıfır sıfır bir internet sitesi hem gazete sahibi. Artı eski bir milli futbolcu.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Tekrardan teşekkür ederim. Ee, şimdi e, bir devir teslim törenimiz olacak.
Evet, evet. Anlatabilirim. Anlatabilirim. Evet.
Selahattin Bey'e bizden önceki il başkanımız, abimiz, kendisine yaptığı
Şimdi o şey ben buna buraya geçerim,
Başkan.
hizmetlerden dolayı il
sen oraya gel.
Baş, başkanım özür dilerim.
başkanlığı adına bir plaket.
Ee, burada da üç tane arkadaşımız ayakta kameramızı.
Tabii, tabii, tabii. Ondan sonra.
Biz unutulduk kameradan dolayı.
<laughs> Kusura bakmayın, özür dilerim.
Ya estağfurullah. Ben Abit Taşçılar, e, Haberin Sonu Dijital Medya, aynı zamanda Uluslararası Dijital Medya Derneği Genel Başkanı.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Emir Çağlar, Fiber kanalı.
Hoş geldiniz.
Öncelikle merhaba, ben Çağla Cankurt, Toros Gazetesi'nden geliyorum.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Muhabiriyim.
Teşekkürler. Sağ olun. Evet, e, Kurtuluş Bey bitti herhalde.
Tamam başkanım.
Evet, şimdi devir teslim törenimizi yapacağız. E, başkanıma bir plaket vereceğiz. Onun için bir düzen alacağız. Hepinize tekrardan teşekkür ederim. Sağ olun.
Orada evet.
Başkanım biraz öne gelin.
Biraz öne gelebilirsiniz efendim.
Yüzünüze gelmesin. Sandalyeyi isterseniz kaldırabilirsiniz. Işık yüzünüze gelmesin.
Buraya da bakar mısınız?
Işıklar çok değişik görünüyor başkanım ya. Arkadaki ışığı kapattırın başkanım. Işığı alnına.
Başkanım bir bana bakabilir misiniz? Tabii. Teşekkür ederim.
Buradayız başkanım. Buradayız.
Evet, şimdi bir daha çekin de.
Evet.
Hep yazı çıkıyordu yüzlerinde.
Evet, evet.
Eyvallah. Tamam abi.
Teşekkür ederim.
Selahattin abi bence yengeyi çağır, sen ver onu. Senin kahrını çekti siyasette.
Yenge Hanım buyurun siz de.
Yenge hanım gel, yenge hanım. Siyasette kahrını çektim başkanın, gel. Çiçeği sen al. Nasıl görüyorsun değil mi böyle Selahattin abi? <laughs> Tecrübe böyle. Eyvallah. Tamam abi.
Başkanım veriyorsunuz değil mi?
Ver yengeye ver.
Çiçeği size verecek başkanım bak.
Selahattin abi ver yengeye çiçeği ver.
Selahattin Başkanım çiçeği şöyle alalım.
Ha. Arkamda durduğun için de.
Şimdi dosyanın içinde dur birazdan.
Atıyor musun abi?
Her kadın bir çiçektir ama çiçeği de yakışıyor sana. Teşekkür ederim. Rica ederim. Şöyle yapalım.
Eyvallah.